Bazen çok net oyunlar çıkıyor. Bunları paylaşmadan geçemiyorum. Centurion AX şu anki halimizde, metada oyunun en net orta tanklarından biri. Oyunu biraz öğrenmeye başlayan herkesin rahatlıkla geçebileceği ve oynayabileceği bir alet. Genel olarak zırhı, atışı, hareket kabiliyeti, ortalama ve üzerinde. Genel oynanışı da rahat olan bir tank. Ben şu an turbo şarj, kayra yükleme, sürgü daha doğrusu ve kayra nişan kullanıyorum. Aynı zamanda top yönergesi var. Dönüş kule yönergesi var. Değişiklik yaptığım ana nokta düşey dengeleyici yerine iyileştirilmiş nişan koymak oldu ve bu aleti aynı zamanda M60'da inanılmaz bir fark yaratıyor. Tanks GG'ye girip dağılım değerlerine baktığınızda 0.11-12'nin altında görüyorsanız, bunlar da 0.10 filan, gerçekten düşey dengeleyiciye fazla ihtiyacınız yok. İyileştirilmiş nişanı kullandığınızda çok daha etkili hamleler yapabiliyorsunuz. Seviye 8 oyun olduğunu farkındayım. Centurion AX'in neler yapabildiğini, bu kadar ufak bir değişiklikle nasıl değişebildiğini göstermek istedim. İyileştirilmiş nişan gerçekten metada çok kritik. İlk atışım talihsiz. LT'ye HE de yüklemiştim. Herhalde alt tarafında burada paletlerin arasından geçip gitti. Yoksa 500 hasar yemesi işten bile değildi. Önümde 2-3 tane tank olduğu için kendimi nispeten keskin nişancı gibi konumlandırmam ve açılmadan buradan iş yapmaya çalışmam çok normal. Aradan kendini gösterecek oldukça fazla insan olacak. Nişanım düzgün kapanıyor ve tam kapandığında da oldukça isabetli hale geliyor. IS-2'ye de tam böyle kapandığında attım gibi oldu ama tam kapandığını beklemediğim için ya öne düştü ya da birisini kapalıyken vurdum. Onu daha sonra oyun bitince göreceğiz. Burada sol tarafta hala kapışmalar ilerlediği için ben kendimce olabildiğince ön taraftakilere açılmadan atış desteği vermeye çalışıyorum. 390 vuran topumu ben 8 saniyede bir, 7,5 saniyede bir ateşleyebiliyorum. DPM'im kesinlikle kötü değil. Önümdeki insanlardan faydalanmam lazım. Bulunduğum konumun en büyük artılarından bir tanesi sağdaki 3 hattına da, yani üst tarafta bekleyecek orta tanklara ve tank avcılarına da atış bulabilecek olmam. Bu şekilde hem sol tarafa destek verebiliyorum hem de sağ tarafta keskin nişancılık yapabiliyorum. Ki Centurion AX bu modül takıldığında ikisi için de çok başarılı bir alet haline geliyor. Leopard'a atış yaparken paletine doğru yapmaya çalışıyorum. Şans eseri belki çarkını kırabilirim. Gene bir kritik hasar verdim ama muhtemelen o mühimmatına doğru gitti. Sol tarafta Patton sürekli çıktığı için ona da vurmaktan çekinmiyorum. Patton tank gibi, M60 gibi, 121B gibi tanklarda genelde oyuncular kötü olabiliyorlar ve ne kadar kendilerini açtıklarını fark etmeyebiliyorlar. Bu gibi durumlardan fazlasıyla faydalanmanız gerek. Konsept arkaya doğru çekilirken aslında arada görmüştüm. Fark etmedim. Ona atış yapabilirdim ama soldan basan M3, M103'e bakın gene çift çalı mantığı yapıyorum. Orada KPZ ile ve Progetto ile uğraşırken ben soldan ona vurabilir miyim? Sağdan da bir şey açılıyor mu diye sürekli kontrol etme çabasındayım.
Bu sayede maksimum destek hasarını verebileceğim. Ve konsept benim için gene kolay bir atışa imkan veriyor. Az önce ilk atışımı yapmadığımdan dolayı farkında değildi zaten ne olduğunun. Bu atışı da yediğini biliyorum ve bundan sonrasında sol tarafta bizimkiler Progetto'da düştüğü için M103'e düzgün atış yapmam lazım. Ona da hiç atış yapmamış olmam tamamen alt tarafa doğru, diğer taraftaki Hori'ye ve Progetto 54'e doğru bakmasına sebebiyet veriyor. Açılmamak bu kadar önemli arkadaşlar. Şu an bakın açılmadım. Bu şekilde önünüzde ELC varken, bir tane hafif tank varken açılmamanız düşman için muazzam soru işareti oluyor. Bunun artısını hiçbir şekilde yadsıyamazsınız. Şimdi konsept geldiği için oradan kafa uzattığı için açılıyorum. Sipere yaklaşıp kapanmaya çalışıyordum yüksekliği değiştirerek ama mümkün olmuyor. Gene de şu ana kadar vurduğum 2200 hasarın hepsi kapalı. Ve düşman hiçbir zaman ezbere beni bilmiyordu. Yani özellikle benden hasar almamış kimse şuradan şu hasar gelir, şurada Centurion açılmış diye göremiyordu. Mini haritaya baktığınızda ben yoktum. Bu nedenle savaşın başında eğer sizin için düşmanı açan bir hafif tankınız varsa, başka bir oyuncunuz varsa mümkün olduğunca açılmadan atış yapın. Ve bakın ona rağmen nerelerde gezmeme rağmen açılmıyorum hala. Çünkü şu an mini harita kontrolü de bende. Sol tarafta kimlerin yattığını biliyorum. Sağ tarafta nelerin geçtiğini biliyorum. Bunu hem bir Centurion oyunu olarak düşünebilirsiniz, hem de arka taraftaki harita hakimiyeti olarak görebilirsiniz. Yani tabii ki az önce konsept açtıktan sonra buraya da daha rahat girdim ama bunun değerini hiçbir şekilde yadsımayın. ELC ilerlerken mi açıldı yoksa kör mü yedi bilmiyorum ama aynı çalıya geçtiğine göre kendisine güveniyor. Şimdi önemli olan bakın Leopard. Böyle durumlarda arkaya kaçan Leopardları çok görürsünüz. Adam 600 metreden de olsa vurur. Ani atış yapmama gerek yok. Çünkü yan taraftan da geçecek ve bu defa istediğim oluyor. Yaptığım atış onu paletli vuruyor. Paletli vurduğu için de arkadan Rheinmetall Leopard'ın işini bitiriyor. Bir tane atış alabilirim. Gayet hak ediyordu. Çünkü Leopard'ın orada canlı bırakılması bizim yiyeceğimiz binlerce hasara mal olabilirdi. Bundan sonra da sağ tarafa yetişiyorum. Çünkü kendimi haritada ortada konumlandırdığım için buralara geçmem sıkıntı yaratmıyor. Tabi burada ani atışlar da yapıyorum. Tabi geçip pozisyon almaya çalışırken rahat yaparım diye. Öyle gevşek atışlar yaptığım için ikincisi bu arada E75'e değiyor ama delmiyor. Gene de açılmadığından dolayı tam ne olduğunun farkında değil E75 ve bu hasarı da yiyor. Bakın benden başka ortada olan yok. O yüzden bu olayları ne kadar hızlı okursanız size o kadar fazla hasar çıkar. 10'a 7 durum kritik gibi gözüküyor olabilir ama 19K neredeyse can farkı var. ST1'in de kafası ters tarafta yakalıyorum. Çünkü iki tane burada terste kişi var. Arada Bora bu arada bana spot vermiş gelmiş ama önemli değil.
Buradan arkadan ST1'in belki köşesinden vurmaya çalışıyorum. O da mümkün olmuyor. Sol tarafa doğru ilerleyip artık son atışlara bakacağız. 12'ye 7 durum. Sol aşağıda muhtemelen bir tane T30 var. Burada yapabilirsem ST1'e vurmam gerekir mi diye bakıyorum. E75'e de burada yetişmeyecek. O yüzden aşağıya doğru inip burada T30'a bakıp son atışımızı yapıyoruz. VZ'de arka tarafta E75'in işini bitiriyor ve tertemiz bir oyun çıkıyor. Bugün Centurion AX işte bu işleri yapabiliyor. Biliyorum seviye 8 oyunu olduğu için oyun hızlı düşüp daha sonrasında kalan hedeflere daha rahat bir şekilde vurabiliyorsunuz. Ancak burada bu iyileştirilmiş nişanın önemi fazlasıyla öne çıkıyor. Düşey dengeleyicinizin yerine iyileştirilmiş nişanı yapabiliyorsanız kayra, en azından kayra takın ve farkı görün. Bir sonuçlara bakalım. Savaş sonu sonuçlarına baktığımızda da anormal bir durum yok. Yani ikincilik madalyası ancak geliyor. Keskin nişancı madalyası, burada müttefik madalyası geliyor. Ekip hasarına baktığımızda ise 4975'i vurduğumuzu görüyoruz. 18 atışımızın 17'si isabet etti. 14'ü de deldi. O arada ST1'e yaptığım saçma atış haricinde hepsini isabet ettirdim yani. LT'ye bile vurduk. Bakın Leopard'a 4 tane vurmuş gözüküyoruz. 1503. Muhtemelen o ilk attığımız IS-3'e attığımız mermi de burada Leopard'a girmiş durumda. Arka tarafta benim tankları karıştıran spotçum olmasaydı daha fazla konuşurdum ama Centurion AX'i bu şekilde daha rahat kullanabilirsiniz. İyileştirilmiş nişandan faydalanın diyorum efendim. Kendinize iyi bakınız. Sevgiler, saygılar. Başka maçlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.